21 Şubat 2019 Mersin Bozyazı Kaledibi'ndeyiz.
Kaledibi Mahallesi.
Kaledibi mahallesindeyiz. Bir patlıcan serasındayız. Rekor gelişim müşterimiz Abdil Bey rekor gelişimi kullandılar.
Kullandım.
Neler oldu burada? Bir bahseder misiniz?
Vay.
Ne zaman kullandınız? Bu seranız neydi?
Bunu ekeceğim yere çiğnedim.
Çilediniz.
Tırmıkla karıştırdım. Normalde yani bunu sürerken atsan daha faydalıymış da ya da önce atsan faydalıymış.
Karıştırdınız. Evet. Ama toprağa karıştırdınız.
Ben tırmıkla karıştırdım. Gübremi de attım, ektim.
Ektiniz. Burada patlıcan, bunun çeşidi nedir? Böyle bir cinsi var mı?
Darko.
Darko. Bu serada daha önce patlıcan yapıyordunuz. Patlıcan üreticisiniz.
Sürekli patlıcan ekiyorum bunu.
Peki ne oldu bu sene? Farklılıklar neler?
Ya bu sene mesela ağaçların sürmesi farklı.
Sürmesi farklı.
Eskiden sararırdı.
Sararırdı.
Meyvesi ikinci olurdu.
Şu an var mı sararma, görüyor musunuz?
Şu anda yok. Yani belki atarken hata yapmış olabiliriz.
Bir de şu var bu sene.
İçinde bir iki ağaçta bir iki ağaç olabilir. O da bura 560 metrekare.
Şimdi bu sene kaç dönümdü burası? Şu an durduğumuz yer. 560. Bir de tünelleriniz var. Orada da kullandınız.
Orada 650 kök var. Orada da kullandım.
Şimdi şunu soracağım ben size. Geçen sene aldığınız ürün verimiyle, kalitesiyle bu seneki kalite nasıl?
Ya bu sene süper.
Geçen sene az önce bahsettiğiniz büyümüyordu, küçük kalıyordu dediniz.
Ya dediğim işte yani toprakta yedek verdiğim gıdayı almıyor.
Almıyordu.
Yani almıyor.
Bir de bu arada bu sera bugün toplanmış. Bugün hasat yapılmış burada.
Evet.
Şu an çok fazla bir meyve yok üzerinde ama olan da şöyle.
Yok. Olanı var.
Büyümüyor dediğimiz kalmış.
Onu kes. Yani ekseri böyle işte.
Yani diğerleri de geliyor. Şu arkada da gösterelim.
Kesmedim. Mesela size nasıl olmuş yani görmemişim.
Şöyle. Şimdi toprağınızın sulama ile ilgili su tasarrufu sağladı mı size? Bu sene geçen seneye göre daha mı çok suluyorsunuz, daha mı az suluyorsunuz?
Ekseri aynı suluyorum ben. Yani aşırı sulamıyorum.
Onu ayırt etmediniz.
Normal suluyorum.
Peki verim anlamında verim artışı ile ilgili ne söyleyebilirsin? Burada ne arttırdı verimi? Onu ölçebildin mi geçen seneye göre? Bir de bu sene 2 ay boyunca bir de güneş yoktu yani. Güneş sorunu vardı.
Ya geçen seneye göre çok iyi.
Çok iyi. Bir yüzde verebilir misin? Ne kadar arttı mesela? Kaç paket alıyordun? Bu sene kaç paket aldın?
Ya yüzde veremem.
Gibi.
Geçen sene mesela arada mesela 15 gün kesmediğim zaman olurdu.
Hı. Tamam. Şimdi
Yani Şubat ayında kesmezsin mal. Ama bu sene ara vermedim hiç.
hiç ara vermedin. Patlıcan da para yaptı zaten.
Ya, ara vermedim hiç. Öbür taraf mesela Şubat ayında gireli bir yere, hatta Ocak, Şubat 17, 18, 14'tü, bugün 10 yaptım.
Hı hı. Bugün 10 yaptın. Ama devamlı kesiyorsun.
Devamlı kesiyorum.
Devamlı. Yani bu da şunu gösteriyor. Yani duraksama yapmadığını, çiçeği açtığını, bitkinin geliştiğini, çalıştırdığını burada söylemiş oluyorsunuz.
Ağacı çalıştırıyor.
Ürünü buradaki bayimizden aldınız. Nereden almıştınız?
Tanyeli tarım.
Tanyeli Tarım'dan aldınız. Faruk Bey de burada zaten. Kendileri de.
Tavsiye de ediyorum yani.
Şey anlamında tavsiye eder misiniz?
Ben
Öncelikle Bozyazı Anamur, Tekmen, Tekirdağ bu bölgedeki Aydıncı'ya kadar seracılara
Ya herkes kullanırsa ben gördüklerimi tavsiye ediyorum zaten.
gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorsunuz.
Ya mesela birinci abim biber ekecekti.
Evet.
Biber tam ekme zamanı gelip yani ilişenin zamanıyla geçecek.
Hı hı.
Ya dedim böyle bir şey var dedim.
Bahsettiniz.
Ben dedim kullandım bu sene. Sana da tavsiye ederim. Ya dedi telefon etti bana getiriyorsun dedi. Telefon ettim akşama getiriverdi.
Kullandım peki o da?
Kullandı. Biberde de çok fark etti. Onu toprağı biraz da kil toprak yani böyle İzzet Kılıç.
Çok fark etti. İsmi neydi biraderin? İzzet Kılıç.
Yani toprağı da yani oraya patlıcan eksen olmaz. Salatalık eksen hiç olmaz.
Şimdi rekor gelişim bir ilaç bir gübre değil.
Olacağı biber. Toprak
Her zaman söylüyoruz. Rekor gelişimi sera üreticilerine, patlıcan üreticilerine tavsiye ediyor musunuz? Gönül rahatlığıyla.
ya herkese.
Herkese tavsiye ediyorsunuz.
Yani
Biz size teşekkür ediyoruz. Bir de şunu soralım. Rekor gelişime verdiğiniz para, bedelin karşılığını size verdi mi?
fazlasıyla.
Fazlasıyla verdi. Sizi memnun etti.
Vallahi ben memnunum yani.
Memnunsunuz.
Sene
İşçiliğiyle ilgili bir zorluğu var mı? İşçilik yani kullanırken, atarken
değişiyor, değişiyor yok. Ben sana elimle siliyorum, tırmıkla karıştırıyorum.
bitti. Sizi zorlamadan, herhangi bir külfet getirmeden.
Ya ne zorlayacak beni?
Biz teşekkür ederiz.
Oyun oyna yapıyorum yani. Hepsi tırmık çapalamıyorsun ara.
Şöyle bakalım. Sizi izleyecek üreticiler televizyonlardan. Teşekkür ederiz.
En kanalda.
Rekor gelişimle çorak topraklarınızı ıslah edin. Kili ve kireci çözün, pH'ı dengeleyin.